Kızımın peşini bırakacaksın yeğenim. Ben sizin kızı çok seveyim dayı. Hayatta bırakmam peşini. Sana çok para veririm bak yeğenim. Zengin olsun, yemin olsun. Kızın peşini bırak. Öyle mi ya? Bak bakalım şuraya, aşkı satılık yazayım burada. Benim aşkım satılık değil la. Bu cantiyi göreyim yeğenim. Bak şimdi. Bu ne kadar paralı dayı? Yerler mi sattınız la siz? <laughs> Lan parayı görünce nasıl yumuşadın göreyim ya, pamuk gibi. Yeğenim burada ömründe göremeyeceğin para var. Tamam, ömründe göremeyeceğin, kazanamayacağın para var. Para burada. Ayşe'nin peşini bırak, parayı al. Daha da görüşmeyelim. Sen nereden biliyorsun benim bu kadar para kazanamayacağımı? He? Biz kaç ton fındık yapıp biliyorsun sen? Bileyim. Grove fındığı yapmadığı zaman 2 ton fındık yapıyorsunuz oğlum siz. <laughs> Hay git la, sen nereden biliyorsun lan? La yeğenim manyak mısın sen? Zahireciyim mi la ben? Bana getiriyorsun ya siz fındığı. La ben sana fındığı zaten 2 tonunu götüreyim. Ayşe'nin babasının ayıp olmasın diye yarın bugün dünür olacağız diye götüreyim. Ben geri kalan 40 tonunu termiyi götüreyim ya. <laughs> La oğlum sen ne kadar ince bağırsınmışsın lan. Ne kadar filletmiymişsin lan sen. Para burada para. Ne diyeyim? Ne konuşayım hadi. Ne düşüneyim şimdi aslında? O da fındık yapıp daha dayı biz şimdi. Günlükçüsüydü, tırpanıydı, usuydu, busuydu, gübresiydi, bir sürü para yapıyor. Temiz para var burada şimdi. Taş attığımda oğlum vardı ya. <laughs> Kız mı yok ba? Gel bakalım. Sen kim babasıydın ya? Ben seni bir yerden tanıyacak gibi olayım ama. Ulan siz var ya siz. Para her kapıyı açıyor yeğenim. Bunu sakın unutma. Hani açıydı la para. Açmıyor. Nasıl açmıyor la? <laughs> Şaka yaptım da açıyor açıyor, açmaz olur mu? Yiyin yiyin. La kardeşim ne kadar aksıla bu koyun la. <laughs> Alo. Alo. Kimsin lan yeğenim sen? Benim la bu benim. Ben sana demedim mi la benim aşkım satılık değil diye. Parayı hesaba iyice yine yatırdım. Ayşe'yi de kaçacağım. Çatır çutur yiyeceğiz parayı. <laughs> Lan ne diyeyim sen pezevenk. Tahtaya gelecek ötler. Doğu çıksın da senin ağzından. Alo. La kara Ayşe nerede? Ayşe, Ayşe'yi zincirle bağla ya. Ayşe biriyle görüşeceğimiş. Dışarı çıktı la adam, ne oldu? <laughs> Ne diyorsun kız sen? Kaçtı ya kız. Kız kaçtı ya. La ne diyorsun sen? Ne kaçtı? Akşama fasulyeyi ben yapacaktım ya.